İsteyince oluyormuş, gördün mü? Hadi çöz şunu da.
Ya anne çok sıkıldım. Biraz oyun oynasam.
Biraz oyun oynasam. Yok efendim öyle oyun oyun. Babanla oynayacağın kadar oynamışsın zaten. Ayrıca ben senin anneannenin evindeki hocalara hiç benzemem. Hadi. Çarpım tablosundan ne haber bu arada? 6 kere 9.
54.
Aferin. Efendim?
Oğlumla konuşacağım, yanında mı?
Yanında evet, ders çalışıyor.
İyi, versene telefonu.
Hayır efendim, vermiyorum. Daha yeni konsantre oldu. Haydi görüşürüz.
La havle. Sonunda <laughs> konsantrasyonun o olacak. Lan gülme sen de be.
Abi nasıl gülme ya? Sinem haklı. Oğlanı iyice raydan çıkardın sen. Ne zaman eve gelsem konsolda oyun oynuyordunuz.
Anası yok diye yaptım be oğlum. Çocuk anasını özlüyor diye. Yani ne istiyorsan yap dedim, belki keyfi yerine gelir diye. Ben bu inatçı karıyla ne yapacağım Bülent? Varlığı ayrı delirtiyor, yokluğu ayrı delirtiyor.
Asıl ben sana ne yapacağım abi?
Ne? Anlamadım.
Yok biliyorum ben ne yapacağımı biliyorum. Ben de kendime arzı bir kadın bulacağım. Bulacağım anasını satayım.
Bir dakika.
Ondan sonra ben de senin kafanı ütüleyeceğim. Biraz da sen beni dinle.
Hayır. Yürü git, dalga geçme Allah aşkına ya. Şş. Meyhaneye gidip bir büyük tokatlayalım mı?
Yok abi. Benim yarın mesaim var. Ben senin gibi işsiz değilim.
Ha. Tabii düşenin dostu olmaz. Vur anasını satayım, sen de vur.
Neyse hadi gidelim. Hadi hadi sür gidelim hadi.
Oradayken birkaç tane okulla konuştum. Oğlumu giderken sana bıraktığım için pişmanım ben. Yeni bir okul, yeni bir şehir, yeni arkadaşlar. Her şey onun için çok daha iyi olacak. Oğlanı da giderken kendimle birlikte götüreceğim. Tek bir davaya bakar. Oğlanı da giderken kendimle birlikte götüreceğim. Sen işsizsin Ali. Oğlanı da giderken kendimle birlikte götüreceğim. Oğlanı da giderken kendimle birlikte götüreceğim.
Ne zamandır oradasın lan?
İyi misin?
<laughs> En sevdiğim soru. Bravo. Yok yok yok. Yok aga yok. Ben bana yapılan muameleyi daha unutmadım. Ben tükürdüğümü yalamam, kusura bakma. Ayrıca ben o gün şirkete sadece yardım etmeye geldim. İşimi geri almaya falan değil. Hepsi o.
Ya Ali uzatma. Bak istediğini aldın. Herifin bir yalvarmadığı kaldı sana.
Abicim söyleyin o Orhan. Ben onu istediği zaman oynayacağı, sıkıldığı zaman da atacağı oyuncağı değilim.
Peki senin bu işsizlik durumun ne olacak Ali? Ha? Hiç düşündün mü? Yarın öbür gün sana Sinem tam velayet davası açarsa ne yapacaksın?
Ne bileyim abi, bilmiyorum ki, hiç düşünmedim ki.
Bence düşünmeye başlasan çok iyi olacak abi.
Of.
Ya da boş ver ya, düşünme. Git birkaç tane daha patlat şu kum torbasına. Biraz kafanı rahatlat. Ha? Boş ver, her şeyi akışına bırak. Sonra bir gün bakmışsın. Tam kafamı toparlayacağım derken Mehmetcan gitmiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.